Evet, bugün sakin giriş yapmak istedim. Bugün e, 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 normalde böyle TikTok'ta gezme videoları falan yapmıyordum. Hem sinir vuracak, söveceğim, sevap azalacak. Tut tutma o zaman. Saat üç şu an, e, daha dört saat. dört saat ne ananı. Neyse bugün e, TikTok'taki e, keşfetimi size göstereceğim. Yemin ederim ki şerefsiz TikTok.
TikTok.
Yemin ederim ki pezevenk TikTok. Karşıma bilerek, herkesin öyle. Karşıma bilerek video yemek videoları çıkarıyorlar. Sonra böyle izliyoruz abi ya. Bir tane dayı var mesela, yemek yaparken gülüyor, ağzına yapıştırasım geliyor böyle. Böyle yemek yapıyor ya. C S N Burak değil. Bugün TikTok keşfetimi göstereceğim size. Hem beraber izleyeceğiz hem göstereceğim kanıt olarak. Göstereceğim. Muazzam bir keşfetim var benim. Şimdi ilk videodan başlayalım.
Ben kafir değilim ki oruç tutacağım.
Niye kafirler mi oruç tutuyor?
Kafirler oruç tutar bence.
Ya senin ananın amına röportaj yapan adam olsa mikrofonu çoktan bunun gö...
Beyne su gitmemesi.
Adam burada boş yapıyor, ben söyleyeyim. Hani oruç tuttuktan sonra hani o tam yeme anı, o ağza, ağza yemek girmiş şekli. O an çok güzel gerçekten diyorum, çok güzel. O yüzden bu dayıyı dinlemeyin, s**sin gitsin. İftardan sonra içilen sigaranın etkisi diyor.
Bak ağzına kapattım, yürü gidiyoruz diyebilirim. Her türlü seni alabilirim.
Bak yemek bir. Sayın amına. Bak yemin ederim TikTok böyle, TikTok'ta böyle kokoreç yarışması falan oluyor. Onları bak. Bak ya. Aha şunlar sarıyor biliyor musun? Bak bak. Derim ki ben bunu yerim lan falan dedim, böyle yerim falan yaptım. Su orucundayken bayağı karşıma çıkıyordu. Abi neresi burası, katılacağım, yemin ederim kazanırım ha. Gelin biraz kokoreç videoları izleyelim. <laughs> Kokoreç sadece hayatımda iki defa yedim. İkisinin birisi zaten videodaydı. Birinde geçen canım çekti diye aşerdim. O yüzden izle, ne izledim, yedim. Abi canım çekiyor abi ya. <laughs> Böyle yapmak günah mı acaba ya? Hani yemek videoları izlemek orucu bozuyor mu? Sorular yani. Sorarlar yani. Bir keşfetimize geri dönelim biz. Aha! Ah, yeah, yiyeceğim. Or bak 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 videoya bak. Adamlar ne zaman atmış bak. Ocak ayında atmış, karşıma yeni çıkıyor. beş ee, videonun ikisi e, yemek videosu oluyor. Ramazan Ramazan çıkan şeye bak. Abi. Yam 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 yam. Zaman geçmiyor diyor. Allah çarpsın zaman geçmiyor ya. Ben videoyu çekiyorum. Çektikten sonra editliyorum. Editlediğim zaman zaten yetiştiremiyorum çoğunluk. yedi saat, saat yedi oluyor. Şu an saat video iki, ikinci videodayım ha. İkinci videoyu çekiyorum. Saat üç, zaman geçmiyor. Ananı av. Şu an nedense bunu fazla canım çekmedi ya. on beş saat oruç tutup sofrada mercimek çorbası görünce yaşadığım gerginlik mi?
Bak gene yemek yapma videosu, bak gel izleyek. Şimdi burada ne yapıyor? Büyük ihtimal köftelik bir şey yapıyor, köfteye benzer. Tahmin ederim, yorumlara bakmayacağım. Evet, çiğ köfte yaptı. Allah Allah Allah. Canım çekti, tamam git ya. Bak ya. Tatlı se... Allah çarpsın bunu çok pis canım çekti. Ramazan'da karşıma çıkan yemek videosu dört yazmış o da. Allah'ım yarabbim.
Ya Resulallah.
Canım çekiyor. Canım çekiyor. Orucu. Al işte abi bak, gerçekten normal değil bu ya. Bak bak bak. Açım. Açım. Bak bak. Canım çekmedi, siktir gidin. Evet, pide videosu. Pide normalde yemiyordum ben. Ee, Ramazan aylarında yemiyordum çünkü e, diyet. Ama şu an çok pis canım çekti. Abi poftuk poftuk böyle gideceğim, saldıracağım çiğ haliyle. Ya siktir. Bak gene ekmek videosu ya. Açıl açıl! Bak kalp atıyor kendi kendine ya. Evet, ekmeğin içine alıyor. Domates. Canım çekmedi şu ana kadar. Evet, çekmeye başladı. Küçüldü lan. Anasını ağlattı ki. Ay hızlı yap ya. Abi şunlar çok pis sarıyor ya. Bekleyin. Abi canım çekti. Çok pis pasta canım çekti. Allah. Bak gene yemek videosu. Bak gene bir yemek videosu. Af var ya, elini elinle böyle yiyeceksin, elinle. Al bak. Bak ya. Bir ara geçen sene üst üste bin tane video geldi. Ya bin değil ya, gerçekten bir on dakikalık kayıt aldım telefonda. Sürekli sürekli te, e, yemek videosu geldi bak. Zaten açlıktan konuşamıyorum da.
Bu sucuğun etrafındaki bu plastik şey bağırsakmış. Peki bağırmasak sucuk nasıl olurdu? Hani sucuk olmaz mı? <laughs>
Adam yumurtayı, ne yumurtası ya? Ne yaptın sen orada? Amına kodum. Şu A S M R kanallarına yapıştırasım geliyor zaten birkaç tane şamar. Hatta gelin izleyelim, böyle sinir olalım ki canımız çekmesin. A S M R. Evet, Antin Guntin. Bu yarım akıllı da Kur'an-ı Kerim ve A S M R yapmış. Salak. Aha gelin gelin gelin. Toplan toplan toplan. Aaaa! Beynimi çiğniyor. Aa bak, Ramazan için A S M R dolduruyorum keşfetim falan, canı çekmesin diye. Şu dayıyı da gram sevmiyorum ya. Siktir git ya. Bu ne lan? Yabancılarda ee, şey bu, koltuk altına almamak bakınmış. O ne lan? A S M R ayağına götür.
Salatayı batırmışım bak. Elinle aldın ya böyle salatayı. Arasına koydun mu? Bak. Bak lahmacunu bir böyle katladın. Bir böyle katladın. Tamam mı? Alttan
Gram canım çekmedi. Emre mal mal bakma bana şimdi, söverim ha. Abi niye? Allah belanı. Şu dayıya da buradan seslemek istiyorum. Yapmasın, yemin ederim.
Her zaman söylüyorum, bira köpürtülerek doldurulur.
Yurt dışında bunun videosu bayağı var ama ülkemizde o kadar fazla değil. Böyle tamamen yan eğerek dolduruyorlar. Halbuki o yanlış. Öyle yaparsanız ne keyif alırsınız ne mide.
Bana ne amına koyayım bir anda. Bir de bazı şerefsizler, ya şerefsiz demeyeyim de adamların genetiği öyle. Her şeyi yiyorlar, bizim bir arkadaş da öyle. Her şeyi yiyorlar, adamlar kilo almıyor ya. Ben iki dakika böyle başka bir şey yiyeyim hemen böyle yağlanıyorum ya. Adamlar hemen, adamlar istediğini yiyor. Bir bok olmuyor. Çok sinir oluyorum onlara, metabolizmana sokayım senin ben. Hmm, dudaklarını duvara sürteceğim şimdi, böyle eriteceğim ha. Ya dayı sen, ben, ben seni sevmedim, sen uzaklaşır mısın benden? Uy eski akım, ben bunu denerim bir ara. Aa akım olduğu zamanlar yapmış adam bak, sa zamana bak. Biber, yoğurt, yoğurt muydu? Yok. Me neydi lan? Labne, labne. Biber, labne, bir de cipis. <laughs> Var ya ki şuradan yuttum yedim sanki, Allah belanı vermeciye. Aha bu tatlı yiyor herhalde. Bu ne? Gene geldi o çocuğu. Beynimi yedi, siktir git ya. Oha. Zurna dürüm pezevenk. Eee aktı hep parmağına geldi. Ya git ya, kaybol. Abi insan gibi yapan yok mu şunu ya? Aa bu dayı ne abi, bunu geç ya, bu Türk. Neyse. Aa sarma yiyor lan. Ya nerede asımır sesi ya? Arkadaki televizyon sesi bile gelmiyor. Oha. Pişik olduktan sonra aynı şey, aynı zaten buna benziyor. Oha full çikolata, full. Aa! Allah Allah. Allah. Belanı verme. Lan çikolata. Kaşığı yedi anasını. Niye gülerek yiyor? Çünkü şımarmış. Yokluk görmemiş pezevenk, şımarmış. altı dakika boyunca bunu mu yaptın sen amına? Bak adamın yüzüne fazla şey yok yani, dombiklik yok. Sadece ben şunu yesem zaten oldum ayı. Ya şuna geç, şuna şuna. Çok çım. Lan yedi mi onu, dur. Aa ye. Bana da ver, bana da. Ay abi internet gitti. <laughs> Şimdi e, dur bakmamaya çalışıyorum. Bakmayacağım. Bakmamaya çalışıyorum diye tamam. Sıçtık tamam. Şimdiki e, konuşamıyorum. <laughs> Kawaii'ye geldik. İlk defa e, bir videoda kawaii videolar izleyeceğiz işte. Oradaki keşfete bakalım. Orada yemek falan var mı? Zaten şu an görüyorum ne var diye. Görüyorum şu an. Bakmamaya çalışıyorum. Size bakmaya çalışıyorum ama Kawaii'nin böyle yer olduğunu biliyordum zaten de yemek. Ya gidemiyorum. Kaldım burada. Ya Ecrin siktir git ya. Bak hep böyle videolar var. Kawaii TikTok'un kopyasıdır abi. Aa ne oluyor ya? Ne oluyor? Ablanın anasını avradını bak ya. Böyle iş olmaz ya. Yemin ederim olmaz ya. Sana razıyım, yemin ederim, gel seni izleyeyim.
Evet arkadaşlar, yine yemek videosuyla karşınızdayım arkadaşlar.
Mercimek çorbası. Göm. Sigara böreği ve boğaçı. Göm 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 hadi göm göm göm. Ye bizdeymiş gibi olak.
Diyorum arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Ananı sıcak lan, o dumanları kes. Neyse geç.
Evet arkadaşlar, arkadaşlar.
Zurna dürene, döne, düner. Göm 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 göm. Abi şu. Ay canı çıktı, canı çıktı. Balık fazla sevmem, buğulama falan işte böyle kılçıklara ayrılmış. Verirseniz yerim. Normalde kılçıklarını ayırmam, üşen, üşenirim bana ne. Doğayla iç içe. Doğayla iç içe bir yemek ya. Ama dayı hızlı yap bak, beni hızlı yapmıyorlar kimse ya. Heh bu dayımız yesin ya. Ekmek arası kola herhalde. Abi Kawaii'de benim videoların ne işi var ya? <laughs> Sikeceğim.
Çok güzel vurdum lan. <laughs> Bu kadar yeter, yemin ederim yeter bak, daha da dayanamıyorum ha. Vallahi yeter, billahi yeter ya. Neyse evde şef bu kadardı. Fazla bile izledik. Ee, fazla izledik ama tepki veremedim fazla çünkü ben mesela benden tepki videosu falan isteyenler varsa e, şimdiden söylüyorum. Tepki veremem. Veremiyorum, çoğunluk e, suskun kalıyorum ama cevap verdiğimde oluyor. Neyse Ramazan ayında keşfettim böyle benim ama mesela bak direkt girelim bak. üç tane video açacağım. Eğer iki tanesi de yemek değilse bak bir. Bunu geç iki. Bak bitti. Bitti abi. üç videonun ikisi yemek anasını. Bilerek yapıyor gavur TikTok. Neyse. Diğer abone olmayı unutmayın. Like unutmayın. Güle güle bye.